Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklem çözmeyi öğreneceğiz. Denklem çözümüne geçmeden önce gelin birlikte denklem nedir? Önce onu öğrenelim. İçerisinde bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem denir. Daha önceki derslerimizde içerisinde bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifade denildiğini öğrenmiştik. Şimdi ne öğreniyoruz? İçerisinde hem bilinmeyen bulunan hem de eşitlik bulunan ifadelere denklem denileceğini öğreniyoruz. Yani cebirsel ifade ve denklem arasındaki fark eşitlik. Cebirsel ifadeye eşitlik eklediğimizde ne oluyor? Denklem haline dönüşüyor. Bir denklemdeki bilinmeyeni bulmak için yaptığımız işleme ise ne diyoruz? Denklemi çözme diyoruz. Peki biz bu denklemi nasıl çözeceğiz? Çocuklar, denklemi çözebilmek için, yani içindeki bilinmeyeni bulabilmek için önce o bilinmeyeni yalnız bırakmamız gerekiyor. Burada işte hemen şöyle bir örnek vereceğim size. Örneğin x artı 3 eşittir 8 olsun. Bizden bu denklemi çözmemiz istensin. Hangi sayıya 3 eklersem 8 elde ederim? Tabii ki 5. Ama peki bunu denklem çözme metoduyla nasıl çözeceğim? Çocuklar, eşitliğin bir sol tarafı var, bir de sağ tarafı var. Eşitliğin sol ve sağ tarafı birbirine eşit olmalı. Ve eşitliğin sağında ve solunda bulunan sayılar yer değiştirebilir. Ancak yer değiştirirken sağdan sola ya da soldan sağa geçerken terimlerin işareti değişir. Ne demek yani? Artı olanlar eksi olarak karşıya geçer, eksi olanlar artı olarak karşıya geçer. Şimdi bakalım, eşitliğimizin sol tarafında x artı 3 var. Bizim amacımız x'i ne yapmak? Yalnız bırakmak. O halde amacımız artı 3'ü eşitliğin hop diğer tarafına ne yapmak? Göndermek. Pekala. Eğer artı 3'ü buradan alırsak x eşitliğin sol tarafında yalnız başına kalır. Eşitliğin sağ tarafında 8 vardı. Artı 3 onun yanına gidecek ama işareti artı 3'tü. Ne olacak işareti? Eksi 3 olacak. O halde buradaki bilinmeyenimiz, yani x değerimiz ne olacak? 8'den 3'ü çıkaralım. 5 olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Gelin bunu detaylıca öğrenelim. Pratik denklem çözümü. Nasıl çözüyoruz pratik denklemleri? Bilinmeyenler eşitliğin bir tarafına, bilinenler eşitliğin diğer tarafına ne yapılacak? Yazılacak. Taraf değiştirirken terimler işaret değiştirecek. Sevgili çocuklar, burada amacımız x'i bulmak. Peki ne yapacağız o zaman? X'i yalnız bırakacağız. Diyeceğiz ki artı 5. Sen eşitliğin diğer tarafına git bakalım.
X yalnız kalacak çünkü. X'i yalnız bıraktık. Artık eşittir koyduk. Eşitliğin diğer tarafında 8 var. Artı 5 eşitliğin diğer tarafına yani sağ tarafına geçerken eksi 5 olacak. O halde bakın x eşittir 8 eksi 5. Buradaki işlemi kolaylıkla yapabiliriz. 8'den 5'i çıkarıyoruz. 3. O halde denklemimizin çözümü yani x bilinmeyenimizin değeri ne oluyor? 3. Hemen gelelim yanındaki benzer soruya. Hangi sayıdan 3 çıkarılırsa 7 elde edilir? Şimdi amacımız buradaki x'in değerini ortaya çıkarmak. X'i bulmak için ne yapacağız? X'i yalnız bırakacağız. Yalnız bırakmak için yanındaki eksi 3'ün eşitliğin diğer tarafına gitmesi lazım. Pekala. Diyelim ki x sen burada dur. Sen eşitliğin sol tarafında bekle. Eşitliğin sağ tarafında 7 vardı. O kendi yerinde zaten. Eksi 3 eşitliğin diğer tarafına ne diye geçecek? Artı 3 diye geçecek. O halde ne oldu? X eşittir 7 ile 3'ü topluyoruz. 10. İşte denklemimizin çözümü ne oldu? 10 olmuş oldu. Hemen bir başka soruyla devam edelim. X 6'ya bölünmüş ve 5 elde edilmiş. Hangi sayıyı 6'ya bölersem 5 elde ederim? Bunu düşünerek bulabilirim. Hemen 6 ile 5'i çarpıyoruz. Hop 30 diyebilirsiniz. Zor sorular için taktiğini öğrenelim. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki x 6'ya bölünmüş 5 elde edilmiş. Sevgili çocuklar, eğer x'in paydasında bölü şeklinde bir 6 varsa bölmenin tersi çarpmadır kuralı aklımıza gelecek. Ters işlem özelliği aklımıza gelecek. Buradaki 6'dan kurtulmak için eşitliğin her iki tarafını 6 ile ne yapacağız? Çarpacağız. Eşitliğin her iki tarafı 6 ile çarpıldığında bu 6'lar birbirini götürecek. Bakın x burada ne oldu? Yalnız kaldı. O halde 6 ile de 5'i çarpıyoruz. Ne oluyor? 30. Gerçekten 30 6'ya bölünürse 5 elde edilir. 3x eşittir 24. Biliyorsunuz bu arada ne var? 3x demek 3 çarpı x demek. Hangi sayının 3 katı 24'tür? Ne yapacağız? 3 çarpım durumunda olduğu için çarpmanın ters işlemi bölme. O halde x'in önündeki 3'ten kurtulmamız lazım. X'in çarpım durumunda önünde bulunan bu 3'ten kurtulmak için eşitliğin her iki tarafını kime bölüyorum? 3'e bölüyorum. 3'e bölersem bu x'ler birbirini götürdü. Burada kaldı x. Peki 24 3'e bölünür mü? Evet bölünür. 24'ü de 3'e bölersek cevabımız ne olur? 8. Hemen devam edelim. 2x artı 4 eşittir 18 denklemini çözmemiz istenmiş. Sevgili çocuklar, şimdi bizim amacımız neydi? X'i yalnız bırakmak. X'in Yanında artı 4 var, daha yakınında 2 var. Bunlardan nasıl kurtulacağız? Önce uzaktakilerden kurtuluyoruz. Önce artı 4'ten kurtulalım. Diyelim ki artı 4 sen eşitliğin diğer tarafına git bakalım. O halde eşitliğin diğer tarafına giderse sol tarafta yalnız başına 2x kalır. Eşitliğin sağ tarafında 18 vardı. Artı 4 eşitliğin diğer tarafına eksi 4 diye geldi. O halde biz buradaki işlemi yapabiliriz artık. 2x eşittir 18'den 4'ü çıkarıyoruz. 14. Sevgili çocuklar, bizim amacımız 2x'i bulmak değil, x'i bulmak. O halde x'in önündeki katsayıdan kurtulacağız. Biliyorsunuz bu çarpım durumundaydı. Çarpmanın ters işlemi bölme olduğuna göre her iki tarafı ne yapacağım? 2'ye böleceğim ve x'i yalnız bırakacağım. Peki 14 2'ye bölünür mü? Evet, bölünür. Cevabımız ne olur? 7. Hemen yandaki soruyla devam edelim. Yine aynı. X'in yanında bir 5 var, bir de eksi 2 var. Ne yapıyoruz? Önce uzaktaki sayıyı eşitliğin diğer tarafına göndererek denklemi çözmeye başlıyoruz. O halde eşitliğin sol tarafında 5x kalır. Karşıda 43 vardı. Eksi 2 eşitliğin sağ tarafına artı 2 diye geçer. Pekala, şimdi ne oldu? 43 ile 2'yi toplayabiliriz artık. 5x eşittir 45. Ama biz 5x'i bulmak istemiyoruz. Biz burada 5 olsun istemiyoruz. Ne yapacağız o zaman? 5'ten kurtulmak için her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını neye böleceğiz? 5'e böleceğiz. O halde buradan x ne çıkacak? 45 bölü 5'ten 9. Hemen devam edelim. Karşımızda 4 çarpı parantez içinde x eksi 7 eşittir 44 denklemi var. Sevgili çocuklar, eğer bir doğal sayıyla parantez içindeki bir ifadeyi çarpacaksak mutlaka bu 4'ü ne yapmamız lazım? Parantezin içine tek tek dağıtmamız lazım. Eğer bir sayı varsa ve arada çarpı işlemi varsa bu önündeki sayı parantezin içine ne yapılmalı? Dağıtılmalı. Gelin yapalım. 4 ile x'i çarpacağız önce, ne olacak? 4x. 4 ile eksi 7'yi çarpacağız. Ne olacak? Eksi 28 eşitmiş kime? 44'e. Pekala, artık çözelim. Bizim amacımız neydi? X'i yalnız bırakmak. O halde önce diyoruz ki eksi 28 sen eşitliğin diğer tarafına bir git bakalım. Ne olur o zaman? 4x eşittir 44. Eksi 28 eşitliğin diğer tarafına ne diye gelecek? Artı 28.
O halde hemen şuradaki işlemi yapalım. 44 ile 28'i topluyorum. 2, 72. Yani ne oldu? 4x eşittir 72. Peki benim amacım neydi? X'i bulmak. O zaman buradaki 4'ten kurtulacağım. 4'ten kurtulmak için ne yapacağım? Eşitliğin her iki yanını x'in önündeki sayıya böleceğim. 72'yi de 4'e bölersek ne buluruz çocuklar? 18 bulmuş oluruz. Hemen yan tarafa gelelim. Yine benzer bir soru. 4 yine parantezin önünde ne olması lazım? 4'ün parantezin içine tek tek dağılması lazım. Gelin yapalım. 4 ile x'i çarpıyorum önce. 4x. 4 ile artı 4'ü çarpıyorum. Artı 16 eşitmiş kime? 20'ye. Şimdi amacımız neydi bizim? X'i yalnız bırakmak. O halde önce x'in uzağındaki bu artı 16'yı bir eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Ne yapacağız? 4x burada kalsın, eşittir. Karşıda 20 vardı. Artı 16 eşitliğin diğer tarafına eksi 16 diye geçecek. O halde buradaki işlemi artık kolaylıkla yapabiliriz. Yapalım. 4x eşittir 20'den 16'yı çıkarıyoruz. 4. Ne yapacağız? X'in önündeki 4'ten kurtulacağız. Nasıl? Çarpım durumundaysa tam tersi her iki tarafı ne yapacağız? 4'e böleceğiz. Evet, bu 4'ler birbirini götürecek. 4'ü de 4'e bölersek cevabımız ne olacak? 1. İsterseniz deneyelim. 4 ile 1'i toplayın 5. 5 ile 4'ü çarpın 20. Evet, ne yapmış olduk? Doğru sonucu bulmuş olduk. Gelelim yeni sorumuza. Burada biraz eksiler işin içine karışmış gibi gözüküyor. Şimdi nasıl yapacağız? Yine aynı mantık. Amacımız x'i yalnız bırakmak. O halde x'in yanındaki bu eksi 9'dan önce bir kurtulalım. Bunu eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Eksi 3x eşittir. Eşitliğin diğer tarafında eksi 7 var. Eksi 9'u karşıya gönderdiğimizde ne olacak? Artı 9. Pekala, önce buradaki işlemi bir yapalım. Eksi 7 artı 9. İşaretlerimiz zıt. İşaretler zıt olduğunda sayılar birbirinden çıkarılır. 9'dan 7'yi çıkarıyoruz. 2. Mutlak değerce büyük olanın işareti alınır. Yani artı 2. Yani ne olmuş oldu? Eksi 3 eşittir 2. Ne yapacağız? Amacımız x'i bulmak. O zaman bu eksi 3'ten kurtulmamız lazım. Hemen ne yapıyorum? X'in önündeki sayı eksi 3 olduğu için her iki tarafı kime bölüyorum? Eksi 3'e bölüyorum. O halde 3'ler eksi 3'ler birbirini götürdü. X'te ne çıktı? Biliyorsunuz buradaki eksiyi istersen paydaya, istersen paya, istersen kesir çizgisinin önüne koyabilirim. O halde cevabımız ne oldu? Eksi 2 bölü 3. Her zaman tam bölünmesine gerek yok. Sonucumuz rasyonelde ne yapabilir? Olabilir.
Hemen yandaki örneğe geçelim. Yine aynı şekilde amacımız x'i yalnız bırakmak. O halde bu eksi 15'i hop eşitliğin diğer tarafına göndereceğim. Gelin yapalım. Eksi 4x yazdım. Sen eşitliğin sol tarafında bir dur. Karşı tarafta sağ tarafta 9 var. Eksi 15 eşitliğin diğer tarafına artı 15 olarak geçsin. O halde 9 ile 15'i toplayacağız önce. Eksi 4x neye eşitmiş? 15 ile 9'u toplarsak 24'e eşitmiş. Peki amacımız neydi bizim? X'i bulmak. O halde bu eksi 4'ten kurtulmam lazım. Ne yapacağım? Eşitliğin her iki yanını x'in önündeki sayıya bölüyorum. Yani eksi 4'e bölüyorum. Bölelim. Eksi 4'ler birbirini götürecek. X'de ne çıkacak? 24'ü 4'e bölüyorum. 6. İşaretlere dikkat. 24 artı 4 eksi. O halde işaretimiz ne olacak? Eksi 6. Hemen devam edelim. Yeni bir denklemle karşı karşıya kaldık. Bu sefer eşitliğin her iki tarafında da x var. Eğer eşitliğin her iki tarafında x varsa, yani karşımızda bir sürü x varsa ne yapacağız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ne taraf olduğuna siz karar verebilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Diyeceğim ki eşitlik bu ortada. Ben bilinmeyenleri bu tarafta toplayayım, bilinenleri bu tarafta. Bilinmeyenler kimler? X'ler. O zaten burada dursun. 3x'i eşitliğin sol tarafına almak istiyorum. Bilinen artı 3'ü de eşitliğin diğer tarafına almak istiyorum. Yani bir değiş tokuş yapacağız. O halde öncelikle x eşitliğin sol tarafında duruyordu zaten. Yanına artı 3x gelecek. Gelecek ama ne olacak? İşareti eksi 3x olacak. Hemen eşittir'i koydum. Eşitliğin diğer tarafına geldim. Kim kalmıştı burada? Evinde olan eksi 5 var. Önce onu yazıyorum. Eşitliğin sol tarafından gelecek olan artı 3 ne olacak? İşaretini değiştirecek. Eksi 3 olacak. X'ten 3x'i çıkarmamız istenmiş. Biliyorsunuz bu x'in önünde görünmeyen katsayı bir 1 var. 1x'ten 3x'i çıkaracağız. İşaretler zıt. Çıkarıyorum. 3'ten 1'i 2. Mutlak değerce büyük olan eksi olduğu için eksi 2x diyorum. Eşittir. Bakın işaretler aynı. İşaretler aynıysa topluyoruz. 5 ile 3'ü topluyoruz. 8. Ortak işaretimiz eksi olduğu için ne yazıyoruz? Eksi 8. Hemen gelin şimdi amacımız x'i bulmak. O halde x'in önündeki eksi 2'den kurtulalım. Her iki tarafı eksi 2'ye ne yapalım? Bölelim. O halde bu eksi 2'ler gider. X yalnız başına kalır. Şimdi ne yapacağız? Dikkat! 8'i 2'ye bölüyoruz. Bölünür mü? Evet. 4. Eksinin eksiye bölümü de artı olduğu için denklemimizin cevabı ne olmuş oldu? Artı 4.
Hemen gelin bu durumu pekiştirelim yandaki soruyla. Bakın yine eşitliğin her iki tarafında bilinenler var, bilinmeyenler var. O zaman ne yapacağız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ben yine diyorum ki 5x sen burada dur. Bu 2x senin yanına gelsin. 26 sen de burada dur. Ne olsun? Artı 5 de senin yanına gelsin. Yine bir değiş tokuş yapıyoruz. O halde 5x zaten eşitliğin sol tarafındaydı. Hemen karşıda olan artı 2x onun yanına eksi 2x olarak geliyor. Eşittir'i koyduk. Kendi evinde bulunan 26 var. Artı 5 eşitliğin diğer tarafına göç ederse işareti ne olur? Eksi 5. O halde hemen 5x'ten 2x'i çıkaralım. Hop 3x. 26'dan da 5'i çıkaralım. 21. Amacımız x'i bulmaktı. Ne yapacağım? X'in önündeki sayıya her iki tarafı da böleceğim. 3'ler birbirini götürür. X de buradan ne çıkar? 7. İşte bu kadar. Hemen devam edelim. Biraz daha işler karışmış gibi gözüküyor. Bakalım. Şimdi parantezlerin önünde çarpım durumunda bir doğal sayı var. Bu doğal sayıyı ne yapmamız lazımdı öğrenmiştik. Parantezin içine dağıtmamız lazımdı. Gelin hemen dağıtalım. 3'ü 2x ile çarpacağım. Eksi 4 ile çarpacağım. 4'ü x ile çarpacağım ve 4 ile çarpacağım. Hemen çarpalım. 3 ile 2x'i çarpıyorum. 6x. 3 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 12. 4 ile x'i çarpıyorum. 4x. 4 ile artı 4'ü çarpıyorum. Artı 16. Kural belliydi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Hadi hemen yapalım. 6x burada dursun. Artı 4x ne yapacak? Onun yanına gelecek. Gelsin eksi 4x diye. Eşittir. 16 evindeydi zaten. Eksi 12'de ne yapacak? 16'nın yanına gidecek. Ama işaret eksi iken neye çevrilecek? Artıya. O halde hemen 6x'ten 4x'i çıkarıyorum. Hop 2x. 16 ile de 12'yi topluyorum. 28. Amacımız x'i bulmaktı. Hemen x'in önündeki sayıdan kurtulalım. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Gitti gitti. X buradan neye eşit olur? Bölünür tam olarak. Cevabımız 14 olmuş olur. Hemen yan tarafa geçelim. Yine basit bir soruyla devam edelim. 2'yi ne yapacağız? Hemen parantezin içine dağıtacağız. Eğer çarpım durumunda bir sayı varsa bu 2 içerideki tüm sayılarla çarpılmalı. 2 ile x'i çarpıyorum 2x. 2 ile eksi 5'i çarpıyorum eksi 10 eşittir x artı 8. Şimdi ne yapacağız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Diyorum ki sen x, sen git bakalım x'in yanına. O halde 2x burada dursun. Zaten kendi yerinde. X göç ettiğine göre işareti değişecek. Eksi x olacak.
Eşitliğin diğer tarafında 8 vardı. Eksi 10 eşitliğin diğer tarafına geçince ne olacak? Artı 10. Hemen 2x'ten 1x'i çıkaralım. Burada 1 var. 1x olur. 8 ile de 10'u toplarsak 18. Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Zaten 1x'i ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Hemen gelelim bir başka soruya. Burada neyi fark ediyoruz? Eşitliğin bir tarafında benzer terimler var. Yani 3x de x de eşitliğin aynı tarafında. O zaman ne yapacağız? Önce benzer terimler arasında işlemlerimizi tamamlayacağız. Hemen bakalım. Eşitliğin sol tarafında bir 3x var, bir de x var. Yani bu 1x. O halde 3x ile 1x'i topluyorum hemen. Ne olacak? 4x. Hemen bakalım sabit terimlere. Artı 1 var. Burada da artı 1 var. Toplarsak ne olur? Artı 2. Bakın denklemimiz ne kadar sadeleşti. Bu karmaşık ifade 4x artı 2'ye çevrildi. Eşittir 4'e. Biz bu denklemi zaten çözmeyi biliyoruz. Ne yapacağız şimdi? Artı 2'yi eşitliğin diğer tarafına göndereceğiz. Hemen gönderelim. 4x eşittir. Karşıda 4 vardı. Artı 2 karşıya geçerse işareti ne olur? Eksi 2 olur. O halde 4x eşittir. 4'ten 2'yi çıkarıyoruz. 2. Şimdi ne yapacağız? Amacımız bu 4'ten kurtulmak. Nasıl kurtuluyoruz 4'ten? Eşitliğin her iki yanını 4'e bölerek bölelim. 4'ler gider. O zaman x neye eşit olur? 2 bölü 4'e eşit olur. Eğer bunu seçeneklerde bulamazsanız hemen 2 ile ne yapabilirsiniz? Sadeleştirip cevabın 1 bölü 2 olduğunu görebilirsiniz. Hemen gelelim yandaki örneğe. Bu örnekten daha önce de çözmüştük. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ne olacak? 4x eşitliğin sol tarafına gelecek. Yani 7x kendi yerinde artı 4x eksi 4x olarak gelecek. Eşitliğin diğer tarafında 6 var. Eksi 12 de onun yanına gidiyor. Ne diye gidiyor? Artı 12 diye gidiyor. O halde ne oldu? 3x eşittir 18. 3'ten kurtulmak istiyorum. Her tarafı böl 3'e o zaman böldüm. X eşittir ne oldu? 18'i 3'e bölersek 6. Hemen devam edelim. Gelelim yeni sorularımıza. Şimdi iki tane cebirsel ifade birbirinden çıkarılmış ve eşittir 9 denilmiş. Sevgili çocuklar, eğer bir parantezin önünde eksi varsa bu eksi hem x'in eksisi hem de eksi 3'ün eksisi. Doğal olarak bu eksi parantezin içine ne yapılmalı? Dağıtılmalı. Biz bunu cebirsel ifadelerde nasıl öğrenmiştik? Cebirsel ifadelerde çıkarma yaparken diyorduk ki birinci terimi aynen yazın. Birinci ifadeyi aynen yazın. Çıkarmayı toplamaya dönüştürün. Çıkarmadan hemen sonra gelen parantezin içindeki terimlerin işaretlerini zıt işaretlerine çevirin. Yani artı x'i eksi x yapın.
Eksi 3'ü de artı 3 yapın. O halde eşittir 9. Gelin çözelim. Eşitliğin aynı tarafında benzer ifadeler görüyorum. 2x var, eksi 1x var. 2x ile eksi 1x'i toplarsak ne olur? 1x olur. Peki eksi 1 ile artı 3'ü toplarsak ne olur? Artı 2 olur. Eşittir 9'a. Bu 1x, bu 1'i yazmamıza gerek yok. X artı 2 9'a eşitmiş. Amacımız neydi? X'i yalnız bırakmak. O halde bu artı 2'yi eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. Ne oluyor? X eşittir 9 zaten buradaydı. Artı 2 buraya eksi 2 diye gelir. Cevabımız da ne olur? X eşittir 7. Hemen gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada hem x'in önünde bir katsayı var hem de bölü olarak paydada bir sayı var. Ne yapacağız? Bunu şöyle çözebiliriz. Önce x'in biraz daha uzağında olan sayıyı yok ederek başlayalım. Payda kısmında 3 var. Önce bunu yok edelim. Yok etmek için bölü durumundaki sayıyı ne yapıyorduk? Her iki tarafı paydadaki sayıyla çarpıyorduk. O halde çünkü ne oluyordu? Bu 3 ile bu 3 birbirini götürecek. O halde burada 5x yalnız kaldı. 5x eşittir 10 ile de 3'ü çarparsak ne oldu? 30. Şimdi amacımız x'i bulmaktı. Ne yapacağız? X'in önündeki 5'ten kurtulacağız. Her iki tarafı 5'e bölelim. Bu 5'ler birbirini götürecek. X de buradan ne çıkacak? 6. Evet sevgili çocuklar. Hemen yeni sorularımızla denklem çözmeye devam edelim. Bakıyoruz, bir parantezin önünde çarpım durumunda bir sayı var. Hop, hemen aklımıza geliyor. Ne yapıyorduk? Hemen bu sayının parantezin içine dağıtılması gerekiyor. Gelin dağıtalım. 5 ile x'i çarpıyorum 5x. 5 ile eksi 2'yi çarpıyorum eksi 10. Artı 3x varmış burada. Aynen yazalım. Eşittir 5x eksi 8. Hemen çocuklar eşitliğin sol tarafında benzer terimler görüyorum. Bakın eşitliğin aynı tarafında bunlar. O halde bunların arasında hemen işlemlerimizi yapalım. 5x var, 3x var. Ne olur? 8x. Eksi 10 var bir de yazdım. Eşittir 5x eksi 8. Ne yapıyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. O halde 8x burada dursun. 5x 8x'in yanına gelsin. Gelecek ama işareti değişecek. Eksi 5x olacak. Hemen eşittir diyorum. Eksi 8 var eşitliğin karşı tarafında. Pekala bu eksi 10 ne yapacak? O da eksi 8'in yanına gelecek. Nasıl gelecek? Artı 10 olarak gelecek. Ne olacak o zaman? 8x'ten 5x'i çıkarıyoruz. 3x.
Eksi 8 ile de 10'u topluyoruz. Artı 2. Amacımız neydi? X'i bulmak. Her iki tarafı kime bölüyorum? 3'e bölelim. 3'ler birbirini götürür. X de buradan ne çıkar? 2 bölü 3. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Parantezden sonra yazılan bir doğal sayı var. Çocuklar, çarpmanın değişme özelliği var. Bu 2 parantezin baş kısmına ya da son kısmına yazılabilir. Yazılsa bile ne olacak? Parantezin içindeki sayılarla tek tek çarpılacak. Gelin çarpalım. 2 ile x'i çarpıyorum 2x. 2 ile 5'i çarpıyorum artı 10 eşittir 10. Ne oldu o halde? 2x eşittir artı 10'u eşitliğin diğer tarafına gönderelim. 10 vardı burada, artı 10 karşıya eksi 10 diye geçti. Ne oldu o halde? 2x eşittir 0. Ne yapacağız? Amacımız x'i bulmak. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Böldüm. X eşittir 0 bölü 2. Peki 0'ın bir sayıya bölümü neydi? 0'dı. Unutmayalım. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Eğer bizi beğendiyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.